Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda Brawl Stars oynayacağız. Üzgünüm ama ben sizden önce birkaç karakter açmıştım. Üzgünüm, ben dayanamadım, karakterler açtım ama ama biz bugün yine de bir şeyler yapacağız. Birinci video olan birinci videomuzdaki birinci videomuzda Roblox oynamıştık hatırlıyorsanız. Sanız Roblox'ta bir oyun vardı, şu savaş oyunu. Oyunu. Onu oynuyorduk. Oynayacaktık doğrusu. Ama oldu ki biz şey oldu ya. Oyun çok ağır olduğu için Brookhaven oynadık. Yeni güncellemeyle alakalı şeyler gösterdi. Birinci videoyu da izlemeyi unutmayın. Başlayalım lütfen. İzninizle. Evet beyler. Arkadaşlar ben direkten aldım, yanlış mı yaptım? Allah arkadaşlar kamera düştü. Arkadaşlar ben direkten kaptım. Şu. Arkadaşlar. Gol. Vay. Kardeşim ya. Kamera düştürüyor arkadaşlar. Özür dilerim. Sizlerden özür dilerim sinirimden dolayı. Ve ikinci golü de attık arkadaşlar. Biz olduk. Devam devam. Arkadaşlar güzel oyun valla. Ender. Tüm savaşçılar için güç puanı vay vay. Arkadaşlar top. Yes. Arkadaşlar.
Arkadaşlar benim bildiğim biri var. Arkadaşlar ben öyle birini biliyordum ama yok. Allah Allah. Neyse. Arkadaşlar biz yeni turumuza başlayalım. Arkadaşlar iyi oyuncular. Hadi koşun böyle. Haydi bizimkiler. Arkadaşlar sekans gol attı. O şöyle neyse. Arkadaşlar <laughs> özür dilerim bu kaba davranışlarımdan ama. Haydi haydi haydi. Gol. Arkadaşlar bu Brawl Stars videosunu da bu Brawl Stars'ta bitirdik. Bitirdik de bitirdik. Arkadaşlar Brawl Stars da güzel oyun. İskoçya'yı açarsanız tabi ben de doğrusu da İskoçya. Ben de daha İskoçya. Arkadaşlar bu çünkü kanalımın ikinci videosu. Yani yorumlarda bir kanalın kanalı kutlu olsun dersiniz ya. Kanalımın ikinci videosu. Bence denir. Bence denir ya. Deriz deriz. Deriz. Yani hayırlı olsun da gelinir. Türk adeti. Ya niye atıyorsun? Tamam. Arkadaşlar şu an silah tutuyorum. Hangi kötü önüme gelirse Allah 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 Aa, aa, Allah Allah Allah.
Ah be, ah be, ah be. Öldüm beyler. Ama üzülmeyin. Üzülmeyin çünkü ben buradayım bile. Oo, bo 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 bo. Hadi. Burada çok kritik bir şey var arka arkadaşlar.